Vitir namazını niye kılıyoruz biliyor musunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Sidre-i Münteha'ya çıktı, bir rekit namaz kıldı. Buna bir rekit de kendisi ilave etti. Namaz iki rekit oldu. Cenab-ı Hak kendisine bir rekit daha kılmasını emretti. Böylece namaz, akşam namazı gibi vitir, tek ve oldu. İşte Peygamberimiz üçüncü rekatı kılacağı sırada ilahi rahmet ve nur tecelli etti. Peygamberimiz o nur içinde kaldı. Ve kendinden geçmiş vaziyette elleri çözüldü. Sonunda ellerini kaldırarak tekbir aldı. İşte elleri kaldırmak böylece vacip oldu. Başka bir rivayette ise, Peygamberimiz üçüncü rekatı kılacağı sırada Fatiha ve Zamır Sure okudu. Rükûa gideceği sırada cehennemi gördü. Cehennem ehli kömür gibi simsiyah olmuştu. Peygamberimiz bu halde de kendisinden geçti ve elleri çözülüverdi. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi, Peygamberimizin üzerine Kevser suyundan döktü. Böylece Peygamberimiz kendine geldi. Tekbir alıp kunut dualarını okudu. Kunut duasında cehennemden ve cehennem ehlinden Allah'a sığındı. Vitir namazının vakti ve fazileti hakkında da Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır: Allah size bir namazı ziyade kıldı ki, o namaz sizin hakkınızda kırmızı tüylü develerden daha hayırlıdır. İşte o namaz vitir namazıdır. O namazı yatsı ile şafağın atışı arasında verdi. Bilindiği üzere Arapların yanında o zamanlar en kıymetli dünya malı kırmızı tüylü develerdi. Hadiste vitir namazının en kıymetli dünya malından daha hayırlı olduğu bildirilmektedir. Allah tektir, tek olanı sever. Ey Kur'an ehli! Siz de vitir namazını kılınız. Dinlediyseniz paylaşalım bu güzel kıssayı herkese. Beğen.